Safiye ile ikimiz, bunu biliyorsunuz, 1,5 ay Miami'de tatil yaptık.
Allah!
İki bacı aynı anda uyuduk, aynı anda uyandık, aynı şeyleri yaptık. Gerçi o aynı anda uyanamaz, o uyuyor.
<laughs>
Ben kalkıyorum erkenden, alışmış artık vücut. Sabah 8, en geç 8 dikiliyorum ayağa hayatım.
Hayatım okula giden çocuklar gibi alışmış. 6'da 5'te.
Oturuyorum, kahvemi yapıyorum, bekliyorum kadını. Kraliçe uyanıyor. Öğlen 12 oldu, gün gitti. Aşağı bakıyorum çocuklar gibi, <laughs> millet denize giriyor. Zaten 4'te
Okyanus kenarı olduğu için yasaklıyorlar.
okyanus kenarı olduğu için 4'ten sonra hadi toplanın. Anam saat oldu, kadın kalkacak da siyah zeytin isterim. Bakkal arıyoruz Miami'de.
<laughs> Sosis isterim.
Sosis ister, hadi hazırlıyorum ona. Tabii canım, mükemmel kahvaltı etmeden mümkün değil.
Tabii.
Bana yazık bir muz, bir kahve ver, bitti. Dertsizim ben, dertsiz masa örtüsü benim.
Aynen doğru.
Dertsiz.
Doğru.
Hiç dertsizim. Safiye, Safiye problemli. Safiye'nin mükemmel kahvaltısı olacak.
Tabii.
Oturur, hiç üşenmeden ekmeği kızar. Ben böyle bakıyorum bak. Böyle bekliyorum. Hazırım yazık çocuk gibi. Arada bir aşağı bakıyorum.
<laughs>
<laughs> Millet denize giriyor. Neyse aldı beni denize, indik şimdi bak.
Tabii.
Dedim ki Safiye ben gölgede oturayım. Ben çok böyle, aa dedi hiçbir şey olmaz dedi. Ben dedi şimdi sana dedi bunları dedi sürerim dedi. Oh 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 dedi. Oh kurban olurum dedi bir de.
Güzel yayın.
Böyle
Yağladım, yağladım sanki şey gibi Kırkpınar'a çıkar gibi.
dedim ki Safiye, Safiye bu yağ olmaz kurban olayım dedim. Yok yok dedi. Ayaklarında dedi, ayaklarımda da böyle sürüyor sürüyor sürüyor. Oh oh yağlar.
Yürüyemiyor, terlikler ters dönüyor. <laughs>
Sonra ben bir haşlandım mı?
15 dereceydi meğer 50 sürmem lazımmış.
15 faktör.
Ya ben beyaz.
Ön, arka, kıpkırmızı yanlar şerit. Beyaz ve ama nasılım biliyor musun?
Ay ben. <laughs> Ah yavrum, canım.
Öldüm böyle geziyorum. Ah Safiye, ne küfür ama. Safiye, Allah, Safiye. Böyle yapıyor. Geçer, geçer, geçer. Geç, hadi.
Geçer derim. Getirin buzları getirin. Domates getirin sürelim. <laughs> Buzları getirin sürelim. Ondan sonra onu şey yapmaya çalışıyorum. Kremler. Hadi bir suya gir bir kendine gel diyorum. Tuzlu su iyice tabii ki. Tekrar kuruyor üstünde.
Beni bir de zorla sokuyor.
İyice.
Nasıl da etkiliyor bilmiyorum. Tuzlu suya sokuyor. Daha çok haşlanıyor muyum? Okyanus suyu yani.
Ay evet.
Zaten yürürken şuradan şezlongundan denize yürü, yanıyorsun.
Ay Sedoş oranın güneşi başkaymış hayatım. Öyle cayır cayır da güneş değil de öyle şey gibi yani bulutlu hava gibiydi. Onun için biz ona da şey yaptık, kandık.
Nasıl haşlandım, nasıl canım yandı, nasıl kötü oldum.
Öyle.
Bir de orada oraya denk geldi diye aşı oldum mu?
Ay. Ha.
Covid oraya denk geldi.
Evet.
Oradaki aşıdan oldum. O aşıda tam şey veriyorlar, virüs veriyorlar. Sen bu bana gene yanlış ilaç aç.
Ay.
Aa bunu bu dedi en iyisi. Dedim ki olmaz dedim. Dedim ki Safiye bu olmaz, halim de yok bak böyle.
Ağrın kesilir, canının acısı gider.
Yok diyor. Aa bir de böyle yapıyor bak, bilir kişi sanki. Diyorum ki bak Safiyeciğim bu ilaç değil, ötekini içmem lazım diyorum. Hayır hayır bu, iç sen iç. Geldik dediler ki yanlış ilaç bu dediler. Kadın beni çaktı yatağa, böyleyim titriyorum.
Ama hiç unutmayacağım. O hasta haliyle ateş tabii ki resmen şey tabii ki aşıda virüs veriyorlar.
Ha.
Ateşler içinde yattı bile. Bir gün önce yandı.
Titriyorum.
Bir gün önce yandı. Ertesi günde aşıdan. Ben ne yapayım şöyle bir haftamız böyle şeyle gitti.
Evet.
Hastalıkla gitti, yanmayla gitti, yangın var gibi. Önce arkasından şey dedim ya artık soğuk su tutmaya başladım, <laughs> tamam mı? Foşur foşur. Safiye, Safiye yeter, fazla soğuk tutma, üşüdüm diyor. Hayır dedim, anca iner dedim. Dur domates getirim. Domates suyu dedim iyi gelirmiş diyorum. O da kız iyice yanıyorum diyor falan. Böyle bir şeyimiz oldu. Sonra canım diyorum hadi şey istedi, zeytin istedi diyorum. Zeytini hadi bakalım, bu arabaya biniyor. Türk bakkalı arıyorsun, değil mi?
Uzaktaydı şimdi neyse yakına gelmiş bir tane Türk.
Hadi gelmiş mi?
Türk bakkal gelmiş çok şükür çok şükür ya.
<laughs>